Ömer Faruk kanalından herkese merhaba. Kurban Bayramı'ndayız. Kurbanlık nasıl seçilir? Neler kurban olur? Onun hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Koyun, keçi, sığır ve deve şeklinde 4 tane kurbanlık olan hayvanımız var. Bunlar genelde geviş getiren hayvanlar. Koyun keçi en az 1 yaşında olması gerekiyor. Sığır 2 yaşında, deve ise 5 yaşında olması gerekiyor. 5 yaşında doldurmadan kurbanlık olamıyor. Keçinin kesinlikle 1 yaşını doldurmuş olması lazım. Koyunun 6 aylık da olabilir. Ama 6 aylık olduğunda gösterişli ve iri olması gerekiyor. Ona dikkat edin. Zayıf, çelimsiz olduğu zaman 6 aylık kurban olmuyor. Kurbanlıkta nelere dikkat edeceğiz? Boynuzunun kırık olmamasına, kulaklarının tam olmasına, gözlerinin kör olmamasına çok dikkat edeceğiz. Dişlerinin tam olmasına dikkat edeceğiz. Bunlar kurbanlık için olmazsa olmaz şeyler. Ayağının sakat olmaması gerekiyor. Tüylerinin parlak olması, arka kuyruğunun böyle dik olması gerekiyor. Güçlü bir hayvan olması gerekiyor. Daha sonra tekbir eşliğinde kıble yönüne dönüp keseceksiniz. Allah rızası için kesmeye başlıyorsunuz. Kurbanlık hakkında bilgilerimiz de bu kadardı. Size vereceğim. Şimdiden hepinizin Kurban Bayramı'nın en içten dileklerini kutlarım. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dileriz.